Arkadaşlar bugün ilk defa kırmızı şeker pancarından bir kek yapmaya karar verdim.
Pancar.
Bu arada pancarı doğramak ne kadar zormuş ya. Bıçak mı kesmedi, benden mi kaynaklanıyor anlayamadım. Canım çıktı gerçekten. Neredeyse elimi kesecektim. Öyle bir zorlandım, öyle bir zorlandım ki gerçekten yemek yapanları tebrik ediyorum. Bıçak tutmanın bile bir tekniği olması gerekiyormuş. Neyse pancarlarımı başka bir bıçakla doğradım. Limonlarımı sıktım. Unumu da güzelce eledim. Ah, yumurtanın kabuğu düştü. Neyse bütün bu sefer bütün tariflere uydum. Tariflere uygun hareket ettim. Rondodan geçirdim. Bu arada rondo işlemi bayağı uzun sürdü. Beni bayağı bir yordu. Tencerenin altına yağı koydum. Güzelce böyle tarifteki gibi bir leğenin içerisine koydum, tencerenin içine. Ve işte, aa, işte korkunç ya. Hiç böyle beklemiyordum. Yani kırk dakika ateşte tuttum, kısık ateşte tuttum. Niye böyle oldu?